Çok değerli abonelerim, sevgili takipçilerim, hepinize İzmir'den sevgiler, saygılar. Kafkas Rüzgarı adlı kanalıma hoş geldiniz. Burada çok güzel meyveler. Burası bizim Çay Mahallesi. Bayraklı Çay Mahallesi. Bunlar şekeri iyi geliyor. <laughs> Mango. Yaban mersini alabilirim oradan. Çok değerli arkadaşlarım, abonelerim. Geçen gün bir videoda Pink AVM diye bir yeri gördüm. Ve orası burasıymış. Çok güzel şeyler de vardı. Yok hani uygun fiyat falan da dedi. Değişik şeyler de vardı. Biz hemen öyle mi? Biz de bir bakalım. Hem birkaç eksiğim var. Onlardan almam lazım.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sepet vereyim mi abla?
Bahsettiğim o Pink işte burasıymış. Gerçekten de her şey var. Hemen fiyatlarına da bakacağız inşallah.
Şu güveç hariç 100 lira abla.
Şöyle bir dore altın sarısı takımlar.
Kenarları boklu 125 lira. Gerisi 100 lira.
Kepçe 100 lira. Tane fiyatıdır illaki.
Bunların 6 tanesi 100 lira.
Şöyle porselenler.
6'sı 100 lira.
Oo, bunların 6 tanesi 100 liraymış.
Bunların 3 tanesi 100 lira.
Anladım. Benim hiçbir kâr amacım yok. Her zaman buyurun gelin buraya yolu düşen. <laughs> Ben de işte dediğim gibi alışveriş için geldim bilhassa. Gelmişken aklıma geldi işte bunlar çok güzel ya. Benim çok hoşuma gidiyor böyle desenler. Şöyle bir duvar saatleri. <laughs> Hemen fiyatına da bakayım. 300 TL'ymiş. Şöyle ayaklı. 3 çeşit. Anam çiçecik şunlara bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı ya. Kahve fincanı. Oo, burası komple bambu. Bir zamanlar acayip bambu hastasıydım ve aldım ama <laughs> kullandım mı? Kullanmadım. Öyle. En azından hevesimi aldım. Et takımı.
Oo, aynaların cüksliğine bakar mısınız?
Bunlar 350 lira. 200 lira olanı da var.
Taşlı tuşlu.
Bu daha iyi ama. Daha kaliteli. Bakalım, kontrol edelim.
Tam benim tarzım.
Bu yapışkanlara
Oo, ikinci katı da varmış.
içinde kaşığı da var. Yakışıklı babacığım.
Işıklı müzikli küre, bunun fiyatı 1100 liraymış yalnız. Bunlar da öyle.
Burada efendim bak bu güzel bir setlerimiz. Ayaklı salatalıklarımız 100 liraya düştü.
Şu güzel kızla ayaküstü bir muhabbet ettik de. <laughs> O yüzden kapattım.
Bunlar banyo için, mutfak için yapışkanlı.
Keşke kapatmasaydım.
Daha geçerli yani her gün başka bir ürün geliyor. Alo.
Şöyle bir sunumluklar. Yani 3 tane aslında bu alınabilir. Hani böyle okuma esnasında da şey tuz falan koyuyorlar ya, çörek otu, okunmuş tuz, şeker gibisinden. Onun için koymak için bak bu da öyle bir şey yapmış sanırım. Tamam, ben bundan da aldım bir tane. Fiyatına da bir bakayım ama nerede yazıyor bilmiyorum. Size bilgi veririm. Bu durum, burası da komple 100 TL'ymiş.
100 lira.
Şu aşağı sehpa tarafı hariç sunum.
Sunum tahtaları, kesme tahtaları, peynir tabağımız, çatallarıyla birlikte.
Ay ben ona et dedim ya. <laughs>
Burada var.
Evet, bunların hepsi 100 lira.
Evet. Bu fanuslu, cam fanuslu 100 lira.
Peynir için.
Peynir tabağı.
Aha, anladım. Ya ben o üçlüden alacağım ya. Çok uygun. Sepetler her şey 100 lira o zaman burada. İyi.
Evet efendim.
<laughs> Sepetler de 100 lira.
Üst katta efendim. Bir üst katta.
Hakikaten uygunmuş ha. <laughs> Şurada bunlar hepsi 100 lira. Tekrar böyle bambu mambu işte. Zamanında kazık kazık aldım.
Abla drajelerimiz 100 lira. Çalışıyor mu bak?
Şöyle bir baharatlıklar var.
250 lira efendim.
Ekmek kutuları, baharatlıklar. Maşallah, subhanallah. Her şey var. Şöyle bir takım çeşidi. Şöyle bir takım çeşidi. Şöyle, şöyle.
3 tanesi 100 lira.
Babet çoraplar, tokalar, lastikler.
Bunların 6 tanesi 100 lira. Evet efendim.
Burası da zaten komple gördüğünüz gibi.
Abla verelim mi bundan 6 tanesi 100 lira bak.
<laughs> Bunlar da 100 TL. Maşallah.
3 tanesi 100 lira onların da. Abi bunların 6 tanesi 100 lira amca. Kasede 4 modeli var. 6 tanesi 100 lira.
Bu dükkanın adına Pink AVM değil 100 AVM yazmalı. Her şey 100 lira. Ne güzel. <laughs>
Al bir tane gel buyur abi. Efendim?
Baksana bir şey diyeceğim.
Geliyorum canım. Burada amcam.
Onlar 100 lira.
100 lira. 6 tanesi 100 lira.
Şimdi bunun üst katı varmış. Bir de üst katına çıkayım.
Ya oğlum niye onlara bulaştın?
Nakit verin.
Boş ver öyle.
Burası da komple benlik yine. <laughs> Makyaj ürünleri.
Vallahi yok abla. Sen bence benden almadın onu.
Hayır abim bir tane var, burada bir tane var, ondan aldım hatta. 25 TL'ye aldım.
Allah Allah.
Vazo çeşitleri.
Hangisini abla?
Ayakkabı arkalı.
Ne tarafa da döneceğimi bilmiyorum.
Var ya.
Yürüyerek geldik buraya.
Hepsi kampanyada geldi bitti.
Bayraklıçay Mahallesi işte yakın. Bu Mika.
Bir şey kalmıyor abla. Bitiyor, biz yenisini getiriyoruz.
Hani çift darlı içi şeyle oluyor ya.
Vallahi o zaman onlar bitirdiler.
Hani çok ürün var ya.
Şöyle verdim.
Ya da ince cam mı acaba?
Şimdi buraya gel, cuma günü bura yok, başka bir şey.
Yok, plastik gibi <laughs> ses çıkardı.
Yok, bitiyor abla. Kampanya olduğumuz için.
Bunlar sanırım cam.
50 lira annem onlar.
Burada annem burada.
Şey, gelip alacak mı?
Lazım olsa gelir abi, sordu. Ben dedim getireyim mi? Cevap vermedi.
Bana onu 20 bin yap dedi.
Maşallah her şey var değil mi Özlem?
Şimdi biri gelir aldı demek.
Sen yukarıya baktın mı?
Şurada baba.
Nizat 3 katlı mı?
100 lira onlar.
Nizat'la var dörgede.
Belki
Ablacığım ben bir yukarı çıkabilir miyim? Çeşme, musluk, satır, Allah.
Ha, bu son olsa alayım.
Bu katı bayağı aydınlıkmış. Ne marka bu?
Nilay senin bebeğin evde var mı?
Oğlum bu Büşra diyor. Barbie'ler pahalı.
Ben buradakileri çekmeye kalkarsam bir saatlik vlog olur rahat.
Bugünden itibaren bak tarihi.
Bunların işte saklamaların 3 tanesi 100'lü sanırım, o abi işte şeyinde görmüştüm. Ayakkabılık mı? Ben de bardağımdan.
Tam direğin içerisinde.
Ha, tuşuna mı? Hı. Al al.
Örgü örgü süyerik. Былай түз ki.
Ha.
Örgü örgü süyeriz.
Sen tüs al.
Düşük кетет. Ма былай былай салса.
Yok, alay bolsa da alaydan düşerikti.
Түз болмасы керек onun saçma.
Olay bak.
Ма былай resimdegиче ма былай былай örgü örgü.
Ha. Bulay salsan. Ha. Sabunluk çeşitlerinin her çeşidi 75 TL, 125 TL olarak 100, 100 olarak değişiyor. Buralar 125.
Ha, evet, orada koy. Bir bilgin var mı?
Bu da duş eldiveniymiş. Bed Glow. Bunlar organizer işte buzdolabı için. Fiyatları da 65, 75, 150, 75 olarak değişiyor. <laughs> Labirent gibi burada. Her yerden bir şey çıkıyor. Dönemeç, oradan girince ürünler. Ben burayı daha önce görmemiştim çünkü yeni açıldı. Biliyorsunuz yakın olduğu için biz sürekli bu taraflara geliyoruz. Ama başkasının şeyinde gördüm işte, videosunda. Hem birkaç eksiğim vardı, onları alayım. Hem de sizlere de göstereyim. Buradan başka yerlere doğrayacağız çünkü. Bunlar da suluklar, mataralar.
Siyah mı istiyorsun?
Göreceğiz ama.
Burası bu raf komple böyle saklama kabı. Karşısı da aynı zamanda.
Bu yukarısı tersi. Öylece bak. Tavası 3 tane tenceresi.
Cam sandım, plastik bir şey. Tepsi. Annem şunlar da çok tatlı. Küçük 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 kutular böyle. Bunlardan da bir sürü var. Hatta daha küçükleri de var. Şu renkler çok hoş ya. Bir üst kata çıkalım bakalım. Ha, bu şey değil mi? Profiterol torbası. Bak bu sık profiterol yaptığım için bana çok lazım olacak. Bundan da bir tane alalım abla unutmadan.
Aynen öyle. Naylon.
Böyle paraş çeşitleri. Ay bu sıcak su torbalarının her şeyi çıkmış, bakar mısınız? Bende de şey var ya, bu zebra şeklinde hani dalmaçyalı. Bunlar masa örtü mü? Çok küçük değil mi? Tekstil bölümü.
Küçükler 125 herhalde.
Uçlar. Burası komple kaydırmaz. Fiyatları da 100 lira. Takım çantası. Bu koltukların altlarını süren aparat herhalde. Fiyatını göremedim. Bunlar da vakumlu paspas. Bunlar ne için olabilir acaba? Mıknatıslıysa bu demek ki büyük ihtimal perde tutacağı. Burada bir şeyler 50 liraymış ama <laughs> bitmiş. Bu da iyiymiş. Fiyatlarını 80 litre.
Buralar saksı.
Bunlar aynısı bayrak
Hı? Çocuk oturağı. Katlanır.
Burada da çok güzel bir tane. Şimdi buraya geleyim. Çok şey eksik var da baksana. Çok güzel her şey var. Askılıkların fiyatını gördünüz mü? Hayır.
Aslında bunlar da 650 lira fiyatı. Şeffaf şeydir herhalde.
Daha hakim gibi geldiniz bana. Benden daha
Çamaşır sepeti. Buna da ne bileyim 10 şeker falan koyulmaz herhalde çünkü bayağı bir büyük. Burada da paspas, banyo paspas çeşitleri. Fiyatları da 200, 200, 200. Alttakiler 125. Yastık kılıfları 50 çifti. Bu da buzdolaba koyulabilirmiş. Bahsettiğim gibi burası da komple inşaat ürünleri. Malzemeler yani. Buralar tuvalet kağıdı koyulmak için şey yedek. Biliyorsunuz zaten. <laughs> Sevdim galiba ben burayı ya. Acaba gidiyor mu bunların renkleri değil mi? Gitmez mi? İşte bundan bir tane aldım. Bundan da işte sehpanın içine hani tuz, çörek otu şey koyalım. Hani okunmuş.
Pirinç. Çok güzel, mantıklı.
Burası komple 100 liraymış işte, almak istediğim varsa.
Yok. Her şey var.
Meni kereklim çok şükür. Ne bileyim.
Allah'a şükür her şey var.
Ama bunu işte sehpağa salayık da.
Hı hı, tekrar var.
Bir tane de kesim alayım. Sizge alayım. Bir tane de kesim alayım.
Çörek otu pirinç var hep ya. Aşağı bak lan.
Aa.
O tam değil abla ya. O tam değil.
800 TL ama değermiş.
Yanındakiler tam ama 500 lira nakite.
Bakar mısınız? Ay. Kar küresi ışıklı, simli.
Bunlar da şık bak yukarıdakiler.
Onlar ama 1100 lira.
Abla su içer misin? Su verer misin?
Bunlar 800 lira.
Bir tane de terlik beğendim. Terlik alacağım.
Ama ihtiyacımız var mı? İyi, bayağı da işlekmiş maşallah. Gelen gelene. Bunları da alayım. Çocuk sepet vereyim mi demişti. Bunlar sunumluk fanuslар. Aman buralar hassas yerler, cam.
Şurada cross terlikler var pembe olanlar. Hangi numarası uygunsa abla?
Hesabına para geldi.
Burası da dışarısı. Canım, Instagram adresiniz eve ait her şey mi?
Kalitesi dışarıda buyurun gelin.
Instagram adresiniz mi o? Eve ait her şey.
Ay P2 AVM var.
Ha, bir kahve mi? Ay, ha, tamam. Kokoreççi açılmış buraya da. 5 litre süt 175 TL'ymiş. Şu mandırada. Biz gelmeyeli yeni yeni dükkanlar açılmış. Olanlar kapanmış. Bulayga da karar istersin. Bulayga olmaz ama da. Şu dükkan mobilyacıydı. Kapatmış. Olacak ayakkabı giyim olacak herhalde. Otogar olmuş böyle. Bu yollar hep <laughs> şu üst mahalle Çiçek Mahallesi olarak geçiyor. Yolda bir tane bayan görmüştüm. Saç kesiminiz çok güzel demiştim. O da beni bir kuaför kesti demişti. Çay Mahalle'de demişti. Sanırım burası. Burası yüncü. Annemin yüncüsü. Şöyle pencerenin dışından. Kendisi de çok tatlı bir amca sahibi. <laughs> Zaman zaman alıyoruz çünkü buradan. Şöyle bir bordo kombin. Yelekli.
Bizim İzmir aşırı çarpık kentleşme var. Mesela şu karşıdaki evler direkt kayaların üstünde. Yani önünde hiçbir şey yok. <laughs> Direkt <laughs> Allah göstermesin. Lap aşağıdalar ama yani o kadar da sağlamdır büyük ihtimal. Fark edebiliyor musunuz? Direkt kaya ve ev. Aşağısı da uçurum. <laughs> Yani burada Çay Mahalle'de işte biraz daha fazla bu halı, koltuk, mobilyacı o tarz şeyler, dükkanlar. Çünkü burası yol boyu şey olduğu için örneğin hemen karşısında da Bayraklı Çarşısı küçük tabii bu. Böyle yol devam ettiği için sağlı sollu. Çok değerli abonelerim, sevgili takipçilerim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Şimdilik vlogum bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar. Yeni gelen takipçilerim bu arada her gün artıyor. Allah'a şükür. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çok sağ olun. İnşallah layık olmaya çalışacağım ileride. <laughs> Şu an hala henüz acemiliyim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Biz bir başka <laughs> dükkana daha uğrayacağız. Hoşça kalın.